Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir federasyon maçıyla gene karşınızdayım. Karşımızda bizden güçlü bir rakip var ama yani dizilişi biraz garip. Şöyle söyleyeyim, D L ve D R'si ileride, tavsiye etmediğim bir diziliş. Çift santroforlu, M L ve M R ile sahada. Yani hayırlısı. Bakacağız. Şimdi biz diğer federasyondaki arkadaşlarımızın maçlarını destekleyelim. Bakın ilk iki maçta yeniliyoruz ama şimdi hemen şu şeye bakalım. Hemen şu teşvik primini fullleyelim arkadaşlar. Primin full olması önemli federasyon maçlarında. Şimdi maçtan önce bildiğiniz gibi antrenörlerimiz geldi arkadaşlar. Rol antrenörü ve yetenek antrenörü. Bunları siz seçiyorsunuz. Ben M C, D M C oyuncuma D C verdim. Ve oyun tarzı olarak da oyun kurucu oyun tarzını verdim. Diğer sezon üç mevkili, özel yetenekli oyun tarzı olan bir M C, D M C, D C gelecek. Yani şu oyuncunun yerine şu oyuncuyu sezon sonunda göndereceğiz. Kondisyonlarımız hemen hemen full arkadaşlar. Federasyondaki durumumuz kritik. on ikiye otuz durum arkadaşlar. Ve gerçekten yani bütün maçları yenmemiz lazım. Ama gerçekten bütün maçları. Yani şu üç maçı yensek, gerçi şu çarpı bir, ya şu iki maçın berabere bitmesi lazım arkadaşlar. Çünkü adamların çarpı üçü var. Yani benim karşılaşacağım adam çarpı iki de Allah'tan, yani en, en azından yenilsem bile federasyonuma o kadar ciddi zarar vermeyeceğim. Şimdi bu adama karşı normal oynayacağız arkadaşlar. Yani normal taktiğimizde sadece ilk başta bir sert savunmaya ya da savunmayı alabiliriz. Bonus olarak savunma basabilirim arkadaşlar. Çünkü rakibin daha oyun tarzını, planını bilmiyorum. Nereden geliyor, nasıl geliyor, ediyor. Etkinlikte de arkadaşlar şu etkinlikte ikinci aşamaya geldim. Yani federasyonca geldik. Burada da çok garip maçlar oynadım. Yani ucu ucuna beraberlik mi dersiniz? Bir maçta sekiz kurtarış yapan mı dersiniz? Evet, savunmaya bastık arkadaşlar. Şimdi hemen sert savunmaya aldık ve büyük ihtimal sesi biraz kısayım. Adam da savunma oynuyor. Bakın topa sahip olması gayet yüksek. Şimdi bu adama karşı ne yapacağız? Ya aslında yapılacak pek bir şey yok arkadaşlar. E, defansı gayet iyi bir defans. Şimdi biraz şuraya bir bakalım. Kaygusuz, Atayeri, bakın üçü de markaj altında. Bu iki forvet de markaj altında. Şöyle bir şey yapacağım. Şu D M C'mi biraz daha geriye. Şu hemen şuraların önüne alayım.
Şimdilik evet gol yiyebiliriz arkadaşlar. Evet, duran toptan gol yemedik. Garip, normalde hep yerdik. Tabi duran top durdurucu özel yetenekli kalecimiz olması da bu işte fayda sağladı. Şimdi sert savunma, kısa pas. Top çalmayı zora alabilirim. Bakacağım. Evet, adamın şöyle bir oyuncusu var. Gerçi bu atamaz ama şunlar atabilir arkadaşlar bize. yüz yetmiş dört şutu olan adam var. Bir an bizim için gol oldu zannettim. İyi. Bakın bu maç berabere bitse, bunda yenilsek bile geri kalan maçları alsak belki de birinci olabiliriz federasyonda. Savunma basıyoruz arkadaşlar. Topu büyük ihtimal kaptırdık. Adam maçı izlemediği halde böyle oynuyoruz. Aslında hücuma alabiliriz. Bilmiyorum ya. Bakın şu an toplam şutumuz sıfıra sıfır. Arkadaşlar sert savunmada biraz takım kapandı galiba. Emin değilim. Gol yemeyelim oğlum. Gol yemeyelim. Aferin bir kalecim be. Arkadaşlar sert savunma bu adama işlemiyor. Topu hep kaybediyoruz. O yüzden normal savunmayı alıyoruz. Normal biçimde savunalım. Yani sert savunma işe yaramadı. Bakın savunmaya aldıktan sonra sert savunmadan puanlarımız biraz arttı. Yani bu oyunda arkadaşlar bazı şeyler gerçekten deneme yanılmayla oluyor. Gol gelir mi? Gelmedi. Şimdi adam ortadan geliyor olabilir ama her iki kanattan da olabilir. Yani emin değilim. Kontra atak gelir mi? Yani gerçekten garip. Ee, sert savunma oynarken takım çok kötü oynuyordu. Savunmayı aldık. Ataklar bir anda açılmaya başladı. Atayeri rakibi şişledi. Kötü oynayan oyuncumuz bir tek altı nokta dörtlük bir oyuncu var. Yani adamın gücü bizden yüksek ama yani bizim oyuncularımızın da çok fazla özel yeteneği var. Bakın ilk ciddi hatamız geldi. dörde dört, ikiye iki, ikiye iki, dörde iki, elli altıya kırk dört gayet iyi değerler. Arkadaşlar savunma basıyoruz gene. Yani en azından ama en azından berabere kalalım. Çünkü rakibimiz bizden güçlü. Yani bakın. Yani bizim mesela beş yıldızlı oyuncularımız var. Yani şu beş yıldız, şu altı yıldız ama adamınki öyle değil arkadaşlar. Hemen hemen hepsi neredeyse yedi yıldız, bizden biraz daha güçlü bir rakip. Şimdi bu adama karşı gol atmak için formasyon bölümünden bakalım. Kaygusuz'u arkadaşlar şöyle A M C'yi alalım. Hatta daha da geriye alalım. Olmazsa şöyle Alalım. Ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Şu oyuncuyu aslında çıkartıp A M R'mizi alabiliriz. Bakacağım. Bizim o oyuncumuz yirmi yedi numara altı nokta yedi ile oynamış. Şimdi şu, evet arkadaşlar, maalesef penaltı. Evet, penaltıdan gol yedik arkadaşlar. Maalesef yedik. Yani inanamıyorum arkadaş. Seni daha yeni transfer ettik ya. Aga adam penaltı yaptırdı ya. Şu oyuncuyu arkadaşlar yeni transfer ettim. Pas kesme ustasını verdim ama maalesef pası değil takımı kesti. Yani harbiden yazıklar olsun be kardeş ya. Şimdi arkadaşlar büyük ihtimal şey yapacağım. O M C'mi çıkartacağım. Ateri sen gel buraya. Ateri buraya gel. Sen abicim oyuna gir. Böyle yapacağım arkadaşlar. Atak yönünde olmazsa her iki kanattan verebilirim. Bilmiyorum. Bir tane daha yiyin oğlum. Evet, üçe üç. Bakın adamın şutu fazla. Arkadaşlar sert hücuma alıyorum. Uzun pasa ya da şimdilik kısada kalsın. Sert hücum alıyorum takıma ve hücum bonusu basacağım. Bu böyle olmayacak. Yani rakip takım da savunma oynuyor. Abim bu kadar korner niye kullanıyor bu adam ya? Evet, bir sıfır gerideyiz. Maalesef gerideyiz. Oyuncu değiştirecek bir oyuncumuz yok aslında. Yani olsa iyi olurdu. Yani en azından berabere bitirelim bu maçı. Senin yüzünden gol yedik lan. Vallahi adam... Evet, maalesef gol gelmiyor arkadaşlar. Gol gelmiyor. Evet, kaygusuz atar mı? Kaptan ne yaptın kaptan ya? Evet, sert hücum oynuyoruz. Uzun pasa eğer daha da gol olmazsa uzun pasa alma ihtimali var. Çünkü artık gol bulmamız lazım bir şekilde. Evet arkadaşlar, mecburen uzun pasa alıyoruz.
Bakalım gol bulabilecek miyiz? İnşallah buluruz. Ve yani en azından berabere bitirelim. Diğer maçlarımız nasıl? Evet, diğer maçlarda da maşallah güzel güzel yeniliyoruz arkadaşlar. Yenilmişiz. Maalesef ikinci olacağız bu federasyon karşılaşmasında. Son bir bonusumuz kaldı. Onu da hücum basacağız arkadaşlar. Gene. Arkadaş adamın defansı nasıl oynuyor ya? Bir de bizim defansa bak, penaltı yapıyor ya. Yani top çalma normalde olduğu halde böyle. Evet. Dakika doksanda golü attık. Ve bir bir en azından berabere bitti arkadaşlar. Yani bu maçı yenebilir çok rahatlıkla ama olmadı. Yani talihsiz bir penaltı. İstatistikler bakın, adam soldan gelmiş, biz orta sağdan gelmişiz. Kurtarışlar dörde beş, fauller bakın çok faul yaptık. Top çalma bizim daha fazla. Büyük ihtimal yani bu adam kolayda mı oynadı acaba top çalmayı bilmiyorum da. Evet. Mağaza ürünleri, evet şöyle bir sıkıntı oldu galiba. Arkadaşlar, e, son dakikalarda primi verdiğimiz için herhalde bakın prim eksi on yedi. Gerçi bir dakika biz berabere kaldık. Gerçi doğru. Berabere kaldık arkadaşlar. Bir an aklım galibiyete gitti. Federasyonda arkadaşlar maalesef on beşe altmış ikilik bir skorla yeniliyoruz. Çok çok ezici bir mağlubiyet. Yani şu maçta bitince tokenimizi alacağız. Keşke, evet kısa süre sonra şey olacak diyor. Evet bitti arkadaşlar. on dört tokenimizi alıyoruz. Yani bu sezon federasyonumuzda dördüncüyüz. Yani yenebileceğimiz bir maçtı aslında. Yani ben kendi açımdan söylüyorum ama olsun. En azından arkadaşlar platinde kalacağız. Sizleri dört beş bir V ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.